Efendim müsaadenizle hepiniz hoş geldiniz Kubbealtı'na, şeref verdiniz. Bu haftaki misafirimiz yardımcı doçent doktor Fâtih Bozkurt. Fatih Bey bize doktora tez çalışması olan Tereke Defterleri ve Osmanlı Maddi Kültüründe Değişim tezini e, sunacak. Müsaadenizle sözü kendisine veriyorum. Önce birazcık kendisini bize tanıttıktan sonra sohbetimize başlayacağız. E, kuralımız yine her zamanki gibi anlamadığımız yerlerde müdahale ediyoruz. Malumunuz e, kaçak e, şey e, ne derler? Kaçak e, sunum yapmak yok. <laughs> Evet, korsan.
Korsan tebliğ, evet.
<laughs> Evet, buyurun efendim.
Ee, evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün sunacağım konu benim doktora tez çalışmam idi. Yaklaşık beş yıl önce tamamlandı. Ee, ve üçüncü defa fakat uzun bir aradan sonra e, dinleyicilerle konuyu konuşmak üzere toplanmış bulunmaktayım. Bu imkanı sunduğu için Kubbealtı'na teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, Fatih Bey de e, kısaca beni takdim etti. E, Sakarya, Sakarya Üniversitesi Tarih Bölümünde görev yapıyorum. E, Osmanlı Müess- Müesseseleri ve Medeniyet Tarihi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. E, çalışma alanlarım Osmanlı kurumları, e, vakıf kurumu, Osmanlı hukuku, e, gündelik hayat, e, maddi kültür e, olarak sıralanabilir. E, tabii çok akademik e, olmamasına özen göstereceğim. Fakat bazen akademik bir dil, akademik bir e, ayrıntıya e, doğru yönelen bir sunum olursa lütfen uyarabilirsiniz. E, doktora tezine başlarken sorduğumuz temel soru şuydu: Osmanlı toplumsal değişimini, tırnak içinde batılılaşmayı, e, gündelik hayatta kullanılan, kullanılan eşyalar üzerinden sorgulayabilir miyiz, inceleyebilir miyiz? Dolayısıyla hareket noktamız Osmanlı toplumsal değişimini e, doğrudan e, gündelik hayatta kullanılan eşyalar üzerinden okumak idi. Bu amaçla e, belirlediğimiz dönem ise bin yedi yüz seksen beş bin sekiz yüz yetmiş beş arasını belirledik. E, tezin sonunda e, dönemselleştirmeye baktığımızda isabetli olduğunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Çünkü tezimizde elde ettiğimiz bulgular e, incelediğimiz dönemin e, aslında geleneksel Osmanlı yaşam tarzının devam ettiği döneme karşılık geldiğini, Ve e, tezin nihayet bulduğu tarihin ise Osmanlı toplumunun batılaşma adını verdiğimiz e, değişimi büyük ölçüde e, yaşamaya başladığı, görünürlük kazandığı döneme kadar ulaştığını bize gösterdi. Bir bakıma tezin kapsadığı dönem Osmanlı batılılaşmasının görülmeye başladığı dönem ile başlıyordu. Fakat geleneksel yaşam son derece kuvvetli bir şekilde varlığını devam ettiriyordu. doksan yıllık, yaklaşık yüz yıllık süreçte ise batılılaşma adını verdiğimiz değişimin izlerini görme fırsatını bize sağladı. Şimdi maddi kültür çalışmaları te, sunumun muhtemelen iki bölümden oluşacak. Tereke defterleri sunumun bir bölümünü oluşturuyor. Tereke defterlerindeki verilerden hareketle maddi kültürü ele aldığımız bölüm ise ikinci kısmı oluşturacak. E, maddi kültür çalışmaları e, Batı'da ortaya çıkan bir disiplin. Türkiye'de yeni yeni e, bu alanda çalışmalar yapılıyor. İşte Türkiye'de belki Süreyya Faruki ismi öncelikle zikredilebilir bu alandaki çalışmalar için. Fakat Türkiye, e, Türkiye tarihçileri için, Türk tarihçileri için e, yeni bir e, araştırma sahası olarak tanımlayabiliriz. Batı'da ortaya çıkışı daha çok arkeoloji, antropoloji ve arkeoloji disiplinleriyle birlikte oluyor. Daha çok Batı dışı toplumları inceleyerek, çünkü e, araştırmacıların e, yaklaşımında Batı toplumu e, medeniyet seviyesinin en ileri safhasını teşkil ediyor. Batı dışı toplumları inceleyerek, e, bir bakıma ötekini inceleyerek Batı toplumlarını anlamaya çalışmak gibi bir e, amacı vardı e, bu çalışmaların.
Maddi kültürden neyi anlamamız lazım? Yazıya dökülmüş kültür mü?
Evet. Maddi kültür kavramı oldukça geniş bir kavram, e, e, kapsamlı bir kavram. E, beslenmeden giyim kuşama, barınma kültürüne e, kadar uzanan, gündelik hayatın, e, toplumsal hayatın hemen hemen her alanını kapsayabilecek bir kavram, maddi kültür kavramı. E, şey, tanımlarına baktığımızda kültür işte iki başlık altında ele, ele alınabiliyor. Maddi ve manevi diye bir ayrıma gidilebiliyor.
Hmm.
Bizim e, maddi kültürden kastımız e, bireylerin, toplumların hayatlarını idame ettirirken ihtiyaç duydukları her türlü eşyalar, objeler, e, araç gereçler, e, takılar, e, malzemeler bu maddi kültür evrenini oluşturan e, unsurlardır.
Anladım.
O Evet, e, yaşam tarzı, e, maddi kültür çalışmaları bir süre sonra sosyoloji gibi, tarih gibi yeni disiplinlerle beraber yoluna devam etti.
Lifestyle yani.
E, arkeoloji ve antropoloji daha çok e, kaynak olarak e, eşyanın, objenin kendisini kullanıyordu. Kalıntılardan elde edilen bulgular onlar için son derece önemli e, kanıtlardı, kaynaklardı. Tarihçilerin kullandığı, e, tarihçilerin yaklaşımı aslında e, maddi kültür çalışmalarına yeni bir açılım getirmeye e, aday görünüyor. Niçin? E, çünkü tarihçiler e, farklı bir kaynak türüyle e, çalışıyor ağırlıklı olarak. O da eşya ve objenin kendisini kullanmıyor. Maddi kültür çalışmalarında e, faydalanabileceğiniz kaynakları e, kabaca iki başlık altında ele, ele, e, alabilirsiniz. Birincisi e, maddi kültür aracının kendisini, işte müzedeki sergilenen e, eşyalar, arkeolojik e, kazılarda elde edilen kalıntılar, bunlar incelenebilir. Bunlar maddi kültür çalışmalarının önemli bir e, aracıdır, e, kaynağıdır. Bunun dışında tarihçiler ise daha çok yazılı ve görsel kaynakları kullanıyor. E,